Kitabımızın 139. sayfasındayız. Konu başlığımız bölme işlemi. İstenilen paylaştırmaları örnekteki gibi yapalım, boşlukları dolduralım. Bakalım. 10 tane arıyı 2 tane kovana eşit olarak paylaştıralım. Burada 10 tane arı var, 2 tane de kovan var. Bir önceki sayfada hatırlarsanız paylaştırma yaparken arıları alıyorduk veya hangi varlıksa dağıtacağımız yerlere bir sana, bir sana, bir sana, bir sana, bir sana, bir sana diye dağıtıyorduk. Şimdi bu sefer biraz daha işi kolaylaştıracağız. Her seferinde kaç tane grup varsa elimize o kadar varlık alacağız. 10 tane arıyı bu iki tane kovana dağıtacağız ya. Birinci dağıtımda iki tane kovan olduğu için bir sana bir sana dediğimizde iki tane arı dağıtmış olacağız. Bu da ne demek? 10 tane arının iki tanesini buraya koyduk. Bizim 8 tane arımız kaldı demek. İşte onu şu şekilde yapıyoruz. Bakın buraya. 10 tane arının 2 tanesi gitti. Bir sana bir sana verdik. 2 tanesi gitti. 10'dan 2'yi çıkardık. 10 eksi 2 eşittir 8. Bir sana bir sana yaptık. 8 tane arımız kaldı. Bu 8 tane arıyı alıyoruz. Bu bizim birinci paylaşımımız. Yanımızda kalan 8 tane arıyı alıyoruz. Aşağıya yazıyoruz. Yine bir sana bir sana yaptığımızda 2 tane daha arı eksilecek. 8 tane arıdan ikisini eksiltiyoruz. 6 tane arı kalıyor. Bu da bizim ikinci paylaşımımız. İki kere paylaşım yaptık. İki kere dağıtım yaptık. 6 arı kaldı. 6 arıyı alıyoruz. İçinden bir paylaşım daha yapıp ikisini daha çıkartıyoruz. 4 tane arı kalıyor. Bu da bizim üçüncü paylaşımımız. 4 tane arıyı alıyoruz. Yine 2 tanesini çıkartıyoruz içinden. Bir sana, bir sana diye. 4'ten 2 çıktı. 2 kaldı. Elimizde 2 tane arı kaldı. 4 kere de paylaşım yapmış olduk. 2 tane arıyı alıyoruz bu sefer. İkisini de çıkartıyoruz. 2'den 2 çıktı. 0 kaldı. Hiç arı kalmadı. Bu da bizim 5. paylaşımımız. Böylece tüm arıları sıfıra gelene kadar paylaştırdık, bitirdik. Kaç kere paylaşım yaptık? 1, 2, 3, 4, 5. Yani biz bu kovanlara 5 kere bir sana bir sana demişiz. Her bir sana dediğimizde buna 5 kere bir sana dediğimiz için Bu kovana 5 tane arı düşer. Bu kovana da 5 tane arı düşer. Şimdi gelelim bu paylaştırma işini bölme işlemi üzerinde nasıl göstereceğiz? O zaman şuraya bakmamız gerekiyor. Evet. Bölme işlemini yazabilmek için bir tane dik çizgi çiziyoruz. Bir tane de sağına doğru bir çizgi çiziyoruz. Bu iki çizgiyi çizdikten sonra en başta bütün dağıtacağımız varlıkların toplamını, yani buradaki arıların toplam sayısı oluyor 10. Onu getirip buraya yazıyoruz. Onu buraya yazdıktan sonra dağıtım yapacağımız grup sayısını yazıyoruz. Buradaki grubumuz kovan, 2 tane kovanımız var. 2 tane grubumuz var. Onun için şuraya 2 yazıyoruz. Dağıtım yaptığımız grubun sayısını buraya yazıyoruz. Şu 5'i nasıl yazacağız? Onu nereden bulup yazıyoruz? Paylaşım sayısına bakıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Kaç kere paylaşım yaptık? 5 kere. Buraya 5 yazıyoruz. Aynı zamanda bu 5 kere paylaşım demek, dediğim gibi her kovana düşen arı sayısı. Aynı sayı. 5 kere paylaşım yaptırdık. 5'er tane arı düştü. Buraya 5'i yazdıktan sonra bu 5 ile şu 2'yi çarpıyoruz. 5 kere 2 10 eder. Bulduğumuz sonucu buraya yazıyoruz. 10. Daha sonra bir çıkarma işlemi yapıyoruz. Burada şu çizgimizi çekiyoruz. Eksi işaretimizi koyuyoruz. Üsttekinden alttakini çıkartıyoruz. 10'dan 10 çıktı. 0 kaldı. Bunun kısa işlem olarak gösterilişi de şu aşağıda. Bakın burada bir işaret var. Daha önce görmediğimiz bölme işareti. Biraz büyük olarak göstereyim ben size. Şöyle arkadaşlar. Evet. Bir tane çizgimiz var. Üstünde ve altında da birer tane noktamız var. Şöyle okuyoruz. 10 bölü 2 eşittir 5. Bir kere daha okuyayım. 10 bölü 2 eşittir 5. Yukarıdakinde de aynı şekilde. 10 bölü 2 eşittir 5. Bir alttaki çalışmamıza geçelim bakalım. Evet, bu sefer biz yapacağız bu paylaştırmaları. 9 portakalı, şurada 9 tane portakal var. 3 tabağa, tabaklarımız da burada, eşit olarak paylaştıralım. Şimdi Bu alttaki tabaklara bir tur paylaştırma yaptığımda bana kaç tane portakal lazım olacak? 1, 2, 3. 3 tane portakal lazım olacak. O zaman ben şunu yapıyorum. Bu 9 portakalın içinden 9 eksi 3 tanesini alıyorum. Sana, bir sana, bir sana, bir sana yapmak için. 9'dan 3'ü çıkardım. 9 eksi 3 eşittir 6. Şimdi burada bir tane portakal oldu. Burada bir tane oldu. Burada bir tane oldu. Bu bizim yaptığımız birinci paylaşım. 6 tane portakalımız kaldı. Bu 6 tane portakalı şuraya yazıyorum. Bakın ok işaretlerini takip edip buraya yazıyorum. 6 tane portakalım kaldı. Yine bir sana, bir sana, bir sana demek için bana 1, 2, 3 tane portakal lazım. 6 tane portakalın içinden 3 tanesini alıp çıkartıyorum. 6 eksi 3 eşittir 3. 3 tane portakalım kaldı. İkinci paylaşımımı da yapmış oldum böylece. Bu 3 tane portakalımı alıp buraya yazıyorum. 3 portakaldan kaç tanesini çıkaracağım? 1, 2, 3. Yine 3 tanesini çıkartacağım. 3'ten 3 çıktı. 0 portakal kaldı. Evet, 3 eksi 3 eşittir 0. Hiç portakal kalmadı. Üçüncü paylaşımımı da yapıp bitirmiş oldum. Şimdi bu yaptığım işi şuradaki bölme tablosuna yerleştireceğim. En üstte toplam portakal sayısını yazıyorduk. Yani 9'u. Şuraya 9 yazıyoruz. Evet. Buraya grup sayısını yazıyorduk. Tabak sayımızı yazacağız. 1, 2, 3. 3 tabak. Şuraya ise paylaşım sayısını yazıyorduk. 1, 2, 3 tane paylaşım yaptık. Bundan sonra şuradaki iki tane sayıyı çarpıyorduk birbiriyle. 3 kere 3 9 eder. Bulduğumuz sonucu şuraya yazıyoruz. Daha sonra buradaki sayıları üsttekinden alttakini çıkaracağız. 9'dan 9 çıktı. 0 kaldı. Geriye hiç portakal kalmadı diye yazıyoruz. Şimdi de şu aşağıdaki satır şeklinde yazılışı yapalım. 9 bölü 3 eşittir 3.
Bir sonraki bu sayfamızın son işlemine geçelim. 16 çileği 4 tabağa eşit olarak paylaştıralım. 16 tane çileğimiz varmış, 4 tane tabağımız var. Bakın burada da her paylaşımda 1, 2, 3, 4. 4 tane çilek eksilteceğiz. 16'dan 4 çıkartıyorum. 12 kalıyor. Bu bizim birinci paylaşımımız. 12 tane çileğimi alıp buraya koyuyorum. 12 çilekten yine 4 tane çilek çıkartıyorum. Her tabağa bir tane. 8 tane çileğim kalıyor. Bu da ikinci paylaşımım. 8 çileğimi buraya yazıyorum. 8'den yine 4 tane çilek çıkartıyorum. 8'den 4 çıktı. 4 kaldı. Bu 4'ü alıp getirip buraya yazıyorum. Yine 4 tane çilek çıkartıyorum. 4'ten 4 çıktı. 0 kaldı. Dördüncü paylaşımımı da bitirmiş oldum. Dikkatinizi çekeyim. Her seferinde aynı sayıda, yani 4 tane çilek çıkartıyoruz. Şimdi şuradaki işlemimizi oluşturalım. Buraya toplam çilek sayısını yazıyorduk. 16. 16 çilek. Buraya grup sayısını yazıyorduk. Alttaki tabak sayısı bizim grup sayımız. 1, 2, 3, 4. Evet. Şuraya da her tabağın içerisine düşen çilek sayısını, yani paylaşım sayısını yazıyorduk. Bakıyoruz. 1, 2, 3, 4. 4 kere paylaşım yapmışız. Bu ikisini çarpıyorduk. 4 kere 4, 16. 16'dan 16 çıktı. 0. Bunu normal çıkarma işlemi gibi de yapabiliriz. Aslında öyle yapmamız lazım. 6'dan 6 çıktı, 0 kaldı. 1'den 1 çıktı, 0 kaldı şeklinde yapıyoruz. Alttaki yan yana işlemi oluşturalım şimdi. Önce toplam çilek sayımız 16 bölü tabak sayımız 4 eşittir. Her tabaktaki çilek sayısı 4.